Boğazlarını zorlama, bir de rica etsem İlanur'a beni selam söyler misin? İlanur'cum hello guys. Ne alaka oğlum, yayını mı izliyor? İlanur bana mesaj attı. <laughs> İhtimal küçüktür. 29 yaşında mı? <laughs> Abla kralsın. Mesaj atma. İşte milleti iteminden, dairelerinden bok gibi item çıkar, bir de bizim daireye bak ama. Uuu güzel ama güzel oldu. Adamın biri sağda. Amın onun biri sağda. Çok güzel. Aslında maç çıkabilirim oyundan ha. Aslında Ghost'u gördüğüm zaman oyundan çıksam daha iyi dedim. Diğer geri zekalı girdi bu dairenin içine. Bir tane mal sağda var, bir tane mal da diğer solda. Gonzay. Bizi bozay. <laughs> Helal lan, aferin lan sana. Bugün bağırmayacağım, bugün güzel güzel konuşacağım. Ha bunun adını alsana. Yok yani hesabım açılsın, anasını siktim ama. O zaman anasını amına çakacağım. Böyle ayağımı bir sokacağım oraya. Böyle bodozama girecek. Lan bunu şımamamakla ne alakası var? Ya o bilgisayarın anasını sikeyim hala gelmedi ya. Ben nereden bileyim oğlum, bana bu hafta gelecek dedi ama gelmedi. Bunlar da bizim mi şu anlamadım ki. Hala çözemedim ya. Derken 53 Yarkın 53 ailemize hoş geldin kardeşim, verecektim is coming. Onun arkasını Eren 151 5 lira bağış attı, demiş ki kral bir selam ver de gecemiz güzel olsun, Karadenizlere selam demiş. Ve aleyküm selam ve aleyküm selam. Buradan kardeşimize selamlar olsun. Onun arkasını Onur Atlantik K67 100 bir tip sütün çok şansın kesene ver. Ne demiş? Burnuna girsin şanter yer bol demiş. Komik kardeşimiz. Çok komik. Büyük ihtimal sevgilisi yok. Yaptığı espri kalitesine bakıldığı zaman yani IQ düşük, anladın mı? Bu yüzden pek siklemiyor.
Haydi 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 oo, haydi haydi. Geçti. Mınalinde. Abone olamıyorum. Vah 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 vah. Ne kadar üzüldük ya. <laughs> Abi nasıl olamıyorsun? Bak çok üzüldüm şimdi bak. <laughs> Böyle bir şey imkansız. Twitch parayı senden her türlü alır. Sen nasıl olamıyorsun ben anlamadım. Yoksa bu bir bahane mi? Haydar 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 haydar. Oğlum bağışın sesi açılmıyor. Ben kendim okuyorum. Tamam mı? Kendim okuyacağım. Alet bozuk çalışmıyor. Ghost'u var mı? Malın biri sağımda. Üstümde şimşek güzel. Sarmaz şişenin okusa. Niye? Niye sarmaz? Öyle bir şey mi var? Ne alaka? Çok güzel. Şimdi bana yeşil kutuyu verdiğin önce bir de popülin silenmem lazım. Ay amına kodum bunu oluyor ya. Bu amına sokacağım. Bu kim mi amına kodum piçi? Ben o kimse tanıdık birisi sikerim ona. Çocuk mu amına kodum ya? Alpak, 7. ay kutlu olsun bebeğim. Nice nice senelere welcome. Bir ne istersen abone introsunu gerçekten. Oğlum bak normal hesapla girdiğim zaman kimse ghostlayamıyor beni. O zaman o hesaba hiç girmeyelim bu saatten sonra. Amına koyayım böyle de hep sıfır kilimiz var. Yo diğer hesap daha iyi. Gel gel ben amına gel. Oğlum benim niye S tuşum çıkıyor? Anlamadım, S tuşum çıkıyor. Bu da enteresan bir klavye. 3 tane ghost'u var. Aa bir de bizim gerizekalı ben ban yedim ya. <laughs> Benim yanımda 15 kişi daha gitti. Onlar da 2 haftaymış. 2 ay mı? Bir ay mı? Bazıları bir aymış, bazıları 2 hafta. Bazıları bir hafta. Değişmiş.
Abi donetemi oku. Şimdi okuyorum. Çok önemli bir donate işim beyler. Hazır mısınız? O kadar önemli ki adam site 20 defa yazdı donetemi okudu ve atar 10 dakika olmuş. Hazırsanız okuyorum. Abi sen niye banladın ve ne zaman açıldı seviliyorsun iyi yayınlar. Adamın hiçbir sikten haberi yok. Ve yayını izlediğini zannediyor. Şu an benim girdiğim hesabın başka birine ait olduğunu haberi bile yok. Şu an bile dediğim şeyden bile hiçbir şey anlamadı. Bu adam kanalı takip ediyor. Ya gergin değilim oğlum. Aslında gergin doğru. Nasıl gergin olmuyor ya? Kendini göstermeye çalışan bir sürü maymun var amına. Hangi? Yani her birini yarrağımı göstersem. Ama ahik olsun. Sanki yayına ilk defa girdim amına koyayım. İlk defa pubg giresi bir tane ghost girdi. Abi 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 diye. Aynı onun gibi oldu. Da bu mikrofonsuz bu komik değildi. Kankam yeni geldiysen o zaman chatten bir arama ne ki böyle bu hesap kimin? Chatten insanlarla iletişime geç. Ya tek insan sen değilsin ki. Ben de dedim orada chatte bir sürü adam var yaz birine. Hepsi sana cevap vermezse siksinler beni. 2x alacağım. Tamam tamam. Güzel siyahın. Abi aboneliğimin bitmesine 6 gün kaldı. Lütfen bana abonelik verin. Sana abanlasana. Amına kodumun dilencisi. Sıfatını siktiğim. Mala bak la böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Adamın bitmesine 6 gün var ve havada adam şimdiden <laughs> ama bak gerçekten iyi bir çocuk. Ama bu yaptığı şey yanlış. Bu dilencilikten farkı yok. Bu sanal dilencilik. <laughs> Öyle oluyor herhalde. Ya bugün benim çenem niye düştü? Ben çok konuşuyorum. Orospu gibiyim. Orospu gibi konuşuyorum. <laughs> Abi belki de orospusun. <laughs> Hadi de gidelim ya. Haydi gel. Ha, vallahi gülmemiz lazım. Bu yap bu espriyi herkes görsün. Haydi. Hadi yap. Hadi hadi serbest. Yapabilirsiniz. Benim yaptığım espriyi sen yap. Haydi. Tamam.
Selamun aleyküm.
Yok yani. Gelsene yanıma, bir şey diyeceğim. Sen yanıma gelsene.
Geleyim abi.
Ya kardeşim bak. Yani bunu chatten de yapabilirsin.
Bak vurma.
Ha bunu chatten de yapabilirsin. Anladın mı? Yani buraya gelip kendini göstermene gerek yok.
Sesim geliyor mu?
Gelmiyor. Gelmiyor sesin.
Gelmiyor, tamam.
Gelmiyor aynen. Gelmiyor, haydi kaybol. Bunu chatten de yapabilirsin. Ya aranızda Samsunlu var mı? Ben böyle bir Samsunlu daha önce görmedim. Ya bunu şımarmayla. <laughs> İslam şımarma kendine gel. Sen bu değilsin. Sen 1 milyonluk bir kanalsın. Kendine gel. Ben bir de olmaz. <laughs> Yok yani ben adam bulamıyorum ya. Belki de oyunda adam yok. <laughs> Belki de tek adam benim. Ha mesela şu an şımardım, anladın mı? İslam iyice ego olmuş. Sana sen ego kartı ama akbiliz zaten. Basıyoruz. Pıs. Otobüse mi benziyorum oradan bakınca? Her akbil bastığında şişiyor mu ben? <laughs> Bak bu da egodan kaynaklı değil mi kanka? Ama mesela seni sik dedim. Bu ego olamaz. <laughs> Yetersiz bahçe. Oğlum kötü bir şey değil mi lan? Düşünsene. Otobüse biniyorsun. Tam akbili bassan. Düt. Yetersiz bak ki. O zaman ne yapacaksınız? Başına gelen oldu mu hiç? Ben o yüzden otobüse hiç binmiyorum. Ulan su suratıma fışkırdı. Yok kanka ben otobüs kullanmıyorum ya. Yok ben yani o metro çok iyi. Metroyu severim. Metroyu sevdiğim aletlerden biridir. Hayır bunun zenginlikle alakası yok. Ben otobüsü sevmememin sebebi <laughs> ya oğlum ya otobüs de benim götüme bile edilir. <laughs> O yüzden sen otobüse binmedim. Yani oğlum yani erkek kız fark etmiyor. Götünü herkes ölüyor. Ya insan <laughs> ya bir orospu çocuğu vardı o elle dedi bak. Oyundan sonra binmedim daha otobüse. Oğlum siz sanıyorsunuz sadece kadınların götünü eliyorlar. Yarrak. Benim götümü 5-6 defa dokunmuşlukları var.
Öyle bir şey yok. Erkekler de tecavüze uğruyor. Ya bu sadece kızlar özel bir şey değil. Bunun gayı var, topu var. Onlar da bir şey. Ben namusumu otobüse kaybettim. <laughs> O yüzden de otobüse binmiyorum kanks. Hayır, benim göt gerçekten iyi. Yani böyle eğildiğim zaman gerçekten hani tarih olabilirsiniz bir göt. Anladın mı? Boru değil. 4 sene squat. Vurduğun zaman şak diye ses gelir. Adamın biri burada. Aptal gerizekalı. Sen anan amına. Kanka ne güzel ghost yapıyorsun be. O attığım her mermi senin <laughs> armağan olsun oraya, tamam mı? Sen anladın onu. Amına kodumun oğlu. İyi ghost'u var ha. Daha o kadar iyi değil. Ben ne anlatıyordum en son? Abicim ben şunu okuyacağım. Sakin ol ve şu an biz muhabbet ediyoruz. Donate araya sıkıştırma. Bekle, muhabbeti piç etti zaten şu orospu çocuğu. Ya bir ara bir anda iki adam gelir mi ya? Bunlar bitmiyor ki. Bunlar limitsiz. Bu geri zekalı bu arada iyi item var. Aa, karnım şişti. Bak mesela tanıştan bu mal. Baba itemlere bak. <laughs> Enayi değerlendirmek lazım, anladın mı? Her yerde de var. Daha bundan tutuyor. Mal olunca böyle oluyor demek. Ya mesela ben bak gerçekten benim vücudum iyidir bu arada. Yani plaja gideyim falan. Yani herkes tutulur benim vücudum. Der ki, wow. Kızlar böyle tişörtleri falan yırtarlar. Ama ben derim ki onlar yapma kızlar, sakin olun. Bak mesela anam bak. Seksiliğe bakar mısın? Hacim kütle 60 santim. <laughs> Ya kızlar falan böyle yaparken tutuyorum, diyorum ki sakin ol. <laughs> Şimdi gel yanıma güzelim. Şimdi malın biri arabayı sağa çekti. Şimdi bu adam ghostçu değil mi hala bilmiyorum.
Garip ve enteresan. Ha burada bekleyeceğim biraz. O kadar hareket yapmaya gerek yok. Bu ne RP mi? Yo, RP derken buraya GTA mı diyor? Ya kanka size ben bir şey anlatamayacağım. Böyle salak salak hareketlere giriyorum birkaç şey aranıza. Osman Gültekin sen misin? Adam acaba nerede? Biri motoru uzağa park etti. Ama nerede olduğu belli değil. Ya Rukem okuyacağım gülüm ya. Üst üste yazma ha. GTA RP bitti diyorlar kanks. Doğru mu sizce? Bence bitti. GTA eskisi gibi değil. Salak salak RP'ler var. Ya bu saatten sonra daha RP olmaz. Yok oğlum bitti yani. Sıkıcı eskisi gibi değil. <laughs> Bu sene şımardı, el atmamız lazım. Ulan çimento kovası mı taşıyorum? Neye el atsa? Oğlum benim S tuşu niye çıkıyor ki bir? Ben bunu kıracağım şimdi. Aa! Oğlum S tuşum çıkıyor sürekli. Oğlum benim 2 hafta sonra kalkıyor ama yine oynarım. Gördüğün gibi değişen bir şey yok. Sağdan soldan mı kesin yok. Acaba S tuşum niye çıkıyor? Bir şey diyeceğim. Şimdi bu tuş çıkıyor ya. Ben bunu yukarıda Japon yapıştırıcısına yapıştırırsam ne olur? Bence olur. Oğlum her tuş çıkıyor, tamam mı? Su geçirmeyen klavye. Ben ama anlamıyorum. Tuşlar çok kolay çıkıyor. Aşırı kolay çıkıyor. Değil mi? Bozulma ihtimali var. Şimdi peki bu gevşeyen tuş kişinin kullanıma bağlı bir şey mi yoksa ben yani firmadan kaynaklı bir sorun mu sizce? Yani ben tuşa basarken tuş çıkıyor bazen. Kullanımına bağlı bir şey. Ama şimdi ben bir oyuncuyum. Ben bu klavye alalı 5 ay oldu. Ben o tuşa basmamın kullanıcı hatası. Bana da mı? <laughs> Ben bunlara para vermedim ki. Bunlar sizin sayenizde aldım. Bunu aksini iddia etmedim. Şimdi soracağım sponsorum bana yollasın yeni bir tane. Ben bunu oynayamam oğlum, bu ne? Onu tuşa basıyor çıkıyor. Pıt diye çıkıyor diyordum. Bizim Sercan delikten çıktı gibi. Ya Hasan'ın.
Eyvallah kardeşlerim, eyvallah. Bu an 22'sine çekiliş var abi, bilginiz olsun. Büyük ihtimal büyük bir çekiliş yapacağım. Bu güzel bir çekiliş yapacağım size. Ay 22'sini. %50'si izleyicilerin, %50'si aboneler. Tamam mı? Böyle bir şey yapacağım. Ya mesela abonelere 10 tane ürün, izleyiciler 5 tane ürün. PlayStation aklımda salı ya da çarşamba günü CD gelecek bana. Oyuna baktım 150 liraydı. Bizim bebeler dedi ki alma dedi. Bize CD var dedi. Arkadaş gelsin Çanakkale'den sınava gitti o. Yarın ya da bugün gelecek o. Geldiği zaman CD alacağım. Direkt başlayalım. Oyun bu arada çok iyi. Oyun çok iyi ve Türkçe. Artı Türkçe küfürler var. Orospu çocuğu falan diyor. Şimdi alan küçüldü. Bu adam hala buradaysa sikim böyle oyunu. Sağ soldan buraya canı yok. Arka taraftan buraya canı yok. Ama geri zekalı ölü. Ne önemi? Sağ mı sol mu? Görünce ver be abi. Okuyacağım bebeğim, maaşları okuyacağım. Ha bu oyun bir birinci olayım. O zaman rahat etsemdir. Şimdi buradan ceren yok. Kaç çirim var? 4 tane çirim var. Sol taraftan alana ceren yok. Gayet güzel. Ne önemi? Aslında şu an burası çok iyi. Şşş. Bu Amunoğlu nereye gitti? Ya adamın taşaklarını ateş ediyorum ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Adamın beni bir taşaklarına gidiyor. Ananı sikeyim. Ya anne böyle bir kere okey. Sen gelince ben hep ölüyorum. Ya bir şey yemiyorum ben ana ya. Bak Allah şu odaya girerken kapıyı tıkladı ana. Kapı vursam ben duyarım. Ya hani şimdi yersem canlar çekiyor sene bak. Baba baba baba. Bak şimdi yiyeceğim. Canın çekerse söyleyeyim ben, tamam mı? Canın çekerse bir yazın içinde. Bak canlar çıktı olmaz hani, gördün mü? Şimdi bundan götü başı şişer bana dava açsalar hiç uğraşamam. Ya yemeyeceğim.